Evet arkadaşlar, bir soru hazırlama videosu daha. Bu beşincisi olmuş olacak. Sürükle bırak metodunu kullanarak gruplandırmayı nasıl yapabiliriz onu göstermiş olacağım. Her zamanki gibi sorumuz burada hazırlanmış. Daha önceden hazır bir sorumuz var ve buradan sorumuzu ekliyoruz. Evet, yeni bir soru ekliyoruz ve bunun için de daha önceden bahsettiğim gibi drag and drop into text formatını kullanacağız. Burada gruplandırma yapacağız aynı zamanda. Evet, burada sorumuz için ikinci çeşit soru veyahut da gruplandırma diyelim. Gruplandırma sorusu. Evet, devam ediyorum. Şimdi sorumuzu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Nasıl bir gruplandırma yapacağımızı bahsetmiş olacağım. Şuradan şey yapıyorum, seçiyorum. Kopyalıyorum ve buraya getirip yapıştırıyorum. Evet, sorumuz burada. Şimdi biz bu kelimeleri iki çeşit gruplandırmamız lazım. Birisi yazılı kaynaklar, diğeri ise müzelik materyaller şeklinde. Evet, takvimler sırayı alt alta yazıyorum. Bu kelimelerin hepsini alt alta yerleştiriyorum. Özür diliyorum, soruyu silmiş oldum. Takvimler. Kopyaladığımdan dolayı bazı boşluk hataları şeklinde şeyler de olabiliyor. Heykeller, biyografiler, resim ve fotoğraflar ve paralar. Evet, gördüğünüz gibi burada kelimeleri yazı materyal olarak sıralamış olacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Evet. Şimdi daha önceden de bahsettiğim gibi iki tane grup answer'ımız olacak. Yani birinci grup answer'ımız choice 1 olarak şey yaptığımız yazılı kaynaklar. İlk grubumuz yazılı kaynaklar. İkinci grubumuz ise müzelik materyaller. Evet. Şimdi yazılı kaynaklar ve müzelik materyaller. Yazılı kaynakların kodu 1, müzelik materyallerin kodu 2. Evet. Takvimler yazılı kaynaklar kategorisine giriyor. Madalyalar müzelik, heykeller müzelik, biyografiler yine yazılı kaynaklar kategorisinde. Resim ve fotoğraflar yine yazı ve kaynaklar grubunda. Paralar, madalyalar, heykeller ve madalyalar, heykeller ve paralar, bunlar da ikinci grupta. Evet, bunu da ikinci grup olarak seçiyorum. İkinci grupta.
Evet. Şimdi burada tabii 3 tane ikinci grup cevabı olması lazım. Fakat benim burada gördüğünüz gibi sadece bir şeyim var. Bir tane yazım var gibi görünüyor. Fakat ben buraya eğer unlimited olarak seçersem buradan yazılı kaynaklar ve müzelik materyalleri bana daha fazla sayıda vermiş olacak. Yani sınırsız bir şekilde vermiş olacak. Ve ben burayı eğer şey yaparsam, şu şekilde Save Changes şeklinde yaparsam ki Save Changes dediğim zaman göreceksiniz. Evet, sorumuz hazırladı ve bir kısa şekilde göstermek istiyorum. Evet. Şimdi yazılı kaynaklar. Hangisi yazılı kaynaklar? Bu yazılı kaynaklar mı? Bu yazılı kaynaklar mı? Müzelik materyal mi? Gördüğünüz gibi müzelik materyallerden seçiyorum fakat şey yapmıyor. Yani aynı şekilde daha fazla tekrar yazabiliyorsunuz. Çünkü sınırsız bir şekilde müzelik materyaller oraya yerleştir diye yazmıştım. Gördüğünüz gibi şimdi Submit and Finish dediğim zaman da birinci, ikinci cevabım doğru oldu. Şey yapmamdan bakmıştım. Tekrardan isterseniz Start Again diyeyim ve az önce doğru şekilde nasılsa takvimler yazılı kaynak idi. Madalyalar müzelik materyaller, heykeller müzelik materyaller, biyografiler yazılı kaynak, resim fotoğraflar yazılı kaynak, özür diliyorum, paralar da müzelik materyallerde. Aynı şekilde Submit and Finish dediğim zaman göreceğiz ki hepsi doğru olacak. Evet, gördüğünüz gibi hepsi doğru olmuş oldu.